Herkese merhaba, Acemi Kuzu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dikmeyeceğiz, öreceğiz. Beraber tığla balon yapacağız. Instagram hesabımda bir anket yapmıştım, bunu beraber yapalım mı diye. Çok ilgi gösterdiniz, teşekkürler. Ben de yapmaya karar verdim. Kullandığım ip Alize Cotton Gold'tu. Amugurimi ipi zaten. Tığım da 3 numara tulip tığ. Sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkayı bu şekilde alıyorum. Buradan çekiyorum ve bir zincir çekiyorum. Bunu saymadan 6 tane sık iğne yapacağım. Sihirli halkamı kapatmak için ipimi çekiyorum ve kapanmış oldu. Şimdi tüm deliklere ikişer tane sık iğne yaparak başlıyorum. Şu V kısımlar zaten bilmeyenler için V kısımların içinden şu şekilde batıyorum ve arkadan dolayarak birinci sık iğnemi yapıyorum. Bu sırada her deliğe iki kere sık iğne yapacağız ve toplamda 6 olan sık iğne adedimizi 12'ye çıkaracağız. Siz ilmek belirleyici de kullanabilirsiniz ama ben ilmek belirleyici yerine alttaki ipimi kullanıyorum. Bu ipimi her seferinde çekip yeni sıramın başlangıcında başına koyuyorum ki sıram nerede başlıyor, nerede bitiyor görebileyim. Şimdi bu sıramızda bir tane tek, bir tane çift batacağız. Yani birinci deliğe tek, ikinci deliğe iki kere sık iğne yaparak bu sıramızı tamamlayacağız ve sık iğne adedimizi 12'den 18'e çıkaracağız.
Şimdi zaten belirleyicimize geldik. Zaten bu belirleyici bize diyor ki ben buradayım, buraya batmayacaksın. Yeni sıraya geçeceksin. Çıkartıyorum. Yeni başlangıcımı belirliyorum. Bu sefer de birinci ve ikinciye tek, üçüncüye çift sık iğne yapıyorum. Ve bu sıramı bu şekilde devam ettiriyorum. Yani 2 tek bir çift olarak. Zaten sık iğnelerimiz bize anlatıyor. Tek nereye batacağız, çift nereye batacağız. Yani siz 2 tane tek batıp üçüncüye 2 tane batacağınızı zaten biliyorsunuz. Ama karıştırırsanız da bilin ki sık iğne bir alt sıradaki sık iğneler size nereye tek, nereye çift batmanız gerektiğini anlatacak bu düzenli arttırmalarda. Bu sıramız da bitti. Şimdi yine ipimi çıkartıyorum. Yine sıramın başına belirleyici olarak koyuyorum. Ve bir sonraki sıraya geçiyorum. Bir önceki sıramızda 2 tek bir arttır yapmıştık. Şimdi 3 tek bir arttırma yaparak toplam sık iğne adedini 30'a çıkartıyoruz. Ve arttırmalarımız bitiyor. Sıramızın sonuna geldik. İlmek belirleyicimizi yine buradan çıkarıyoruz. Bir sonraki sıramızın başına alıyoruz. Artık 6. 7. 8. ve 9. sıra boyunca toplamda 4 sıra eksiltme ya da arttırma yapmadan her sık iğnenin içine bir tek batarak toplamda 30 ilmeği 4 sıra boyunca örüyoruz.
4 sıra boyunca 30 ilmeğimizi ördük. Ben ilmek belirleyicimi her sırada çıkarmadım. Düz ördüğüm için, her sırada eşit sayıda ördüğüm için çıkarmadım ki rahatça sayabileyim. Bakın toplamda 1, 2, 3 ve 4. 4 sıram bitmiş. Şimdi ilmek belirleyicimi çıkarıyorum ve yeni sıramın başına koyuyorum. Çünkü artık azaltmaya başlayacağız. Bu sırada ilk azaltmamızı yapıyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? 3 tane teki örüyoruz. 4. ilmeğimizi azaltacağız. Azaltmayı nasıl yapıyoruz? Şu şekilde V olan kısmın öndeki ilmeğine takıyoruz. İpimizi almadan ikinci yere batıyoruz ve ikisini aynı anda çekiyoruz. Böylece iki ilmeği bir ilmeğe dönüştürüyoruz. Yani kesme veya azaltma işlemi yapıyoruz. Bir kere daha yapalım. 3 tane tek örüyorum. 2, 3. 3 tane tekimi ördüm. Şimdi tekrar azaltıyorum. Bu şekilde çekiyorum. Bir kere daha. 1, 2, 3 ve geliyorum. İlmeğimin hepsini almıyorum. Sadece öndeki tarafını, V'nin önünü alıyorum. İpimi dolamadan hemen ikincinin önünü de alıyorum. Sonra ipimi çekiyorum ve sık iğne şeklinde kapatıyorum. Bunu tekte de çekebilirsiniz. Benim gibi iki seferde de çekebilirsiniz. İkisi de aynı şey olacaktır. Şimdi 3 tek bir azaltı bütün sıra boyunca yaptık ve sonuna geldik. Azaltmayla bitiyor sıramız. 30 ilmeğimiz olduğu için dördüncüye geldiğimizde azaltmayla bitiriyoruz. İşaretleyicimi yukarı çıkardım. Şimdi bu sırada 2 tane tek, bir tane azaltma yapacağız. Yani birinciye ve ikinciye tek batacağız. Üçüncü ve dördüncü ilmekleri beraber alarak kesme işlemi yapacağız. Ve bunu tüm sıra boyunca tekrarlayacağız.
2 tek bir azalt sıramız da bitti. Yine azaltma oldu son işlemimiz. Yine belirleyicimi çıkarıyorum ve bir üst sıraya geliyorum. Toplamda 18 sık iğnem var. Bu sırada ne azaltacağız ne arttıracağız. 18 tane sık iğneyi tek tek öreceğiz. 18 sık iğnemi ördükten sonra artık burada yavaş yavaş elyafını doldurmaya başlayabilirsiniz. Şu an 13. sıradayız. Bir tek bir azalt yapacağız. Yani ilk ilmeğimizi tek öreceğiz. İkinci ve üçüncüyü azaltarak tek seferde yapacağız. Ve sıra sonuna kadar bir tek bir azalt işlemine devam edeceğiz. Şimdi elyafımı dolduracağım. Bir tek bir azalttan sonra elyaf doldurmaya başladığım için biraz zor olacak. Belki iki sıra önce yapsaydım daha rahat dolduracaktım. Ama problem değil. Tığımın yardımıyla elyafımı dolduruyorum. Ne böyle çok çok dolu olup semsert olmalı, ne de yumuşacık içi boş olmalı ki eğer içi çok boş kalırsa şekli bozuk durur. Çok sert olursa da böyle bayağı sert katı bir şey olur. Böyle elinizle yoklayarak ideal boyu bulabilirsiniz. Bu şekilde içine elyafımı doldurdum. Tek seferde dolduruyorum. Sonra bir daha ekleme yapmayacağım.
Şimdi yine aynı şekilde ilmek belirleyicimi çıkarıyorum ve yeni sırama getirerek başlıyorum. İçine elyafı doldurduğum için tabii örmek biraz daha zorlaşıyor. Elyafları içeri ittire ittire bunu yapabilirsiniz. Şimdi burada 14. sıraya geldiğimizde hiç eksiltme ya da azaltma yapmayacağız. 12 sıramızı tek olarak öreceğiz. Yani balonumuzun bu bağlandığı kısmı, boğaz kısmını yapıyoruz. Hiç eksiltme ya da azaltma yapmadan 14. sırada 12 tane sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi artık son sıralara yaklaşıyoruz. 15. sırada hepsini eksilteceğiz. Yani hiç tek batmayacağız. 12 tane ilmeğimiz var. Yarısı yani 6 kere azaltma yaparak bu sırayı bitireceğiz. Direkt keseceğiz. Bütün ilmekleri tek tek kesiyoruz. Hiç tek batmıyoruz. Şimdi 16. ve son sıramızdayız. Toplam keserek elde ettiğimiz 6 tane sık iğneyi tek tek batarak toplamda 6 sık iğneyi örüyoruz ve artık balonumuzu bitiriyoruz. Değil mi? Biraz uzun bıraktım hani uçan balon havası vermek için. Son kalan yerde sökülmeyi engellemek için de bir tane zincir çekiyorum. Şu şekilde zincirimi çekiyorum ve ipimi arasından çektim ve bitirmiş oldum. Bu ilmek belirleyicimizi de keserek içinde kalmasını sağlayabiliriz. Bu şekilde balonumuz hazır oldu. İsterseniz bu boğaz kısmını da böyle bir ip yardımıyla sıkarak iyice böyle bir balon görüntüsüne ulaşabilirsiniz. Bu benim ilk amugurumi videomdu. Umarım beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için ve amugurumi videolarının devamı gelmesi için beğenip yorum yaparsanız, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.